10. ayın 14'ü 2024 dün geldi bu aküler. Aküleri ölçtüğümüzde akülerin voltaj olarak baktığımızda toplam voltaj olarak sadece 2 volt olarak gösteriyor. Akümüz şu anda boş. Bu akü büyük bir ihtimalle arıza yaptı. Dibine kadar kullandılar bunu. Bunu şarj makinesi de tanımadı. Tanımadığı için arızalı diye bunu kenara aldılar bu aküleri. Voltajları ölçtüğümüzde çok karışık gösteriyor. 1.22, ne bileyim ben 0.70 ve 1.58 olarak gösteriyor. Ayrıyetten yanında bir tane daha var. 13 volt olarak gösteriyor bu da. Ki bu aküleri kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde beklediği zaman bunu şarj makinesi kesinlikle ve kesinlikle tanımaz. Gözlerde derseniz, gözlerde su denilen bir şey yok. Kesinlikle yok. Ve bu akü olduğu gibi %100 boşalmış vaziyette. Gözlerde en ufak bir şekilde su yok. Bunlara da bakalım. Aynı şekilde. Ve bunlarda da kesinlikle yok. Gördüğünüz gibi. Ve bu aküyü şu anda biz ayrıca vincimizi altına çekeceğiz. Gözlerden, arıza gözlerden bir tanesini açacağız. Plakanın durumlarına bakacağız. Yüzeysel voltaj olarak insan her zaman yanıltır. Ama genellikle ve genellikle kapağı kesip içindeki hücrelere bakmamız gerekiyor. Bu olması gerekiyor. İşte biz bunu buradan çıkaracağız. Bizim genelde Bu akümüzü buradan alacağız. Vincimizin altını çekeceğiz. Ayrıca bir de orada ölçüm yapacağız. Ve hangi gözden daha fazla düşükse o gözü açıp üstteki plakada ne durumda olduğunu göreceğiz. Bakmamız gerekiyor.
Herhangi bir gözden bir tanesini çıkartacağız. Bakalım hangi göz en fazla düşük, ona bakacağız. Şu anda 1.024 gösteriyor. Ve 0.70 gözüküyor. En düşük göz açacağız. 0.95. Şunu çıkartalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Bakın içinde ne gibi sorunlar olduğunu, niye bu şekilde dibine kadar bittiği, onları ayrı bir şekilde size açıklaması hem yapacağım hem de gözün içindeki plakalarımızı kontrol etmiş olacağız. Bu tür tarzda olan aküler genellikle forkliftçiler ve transfer kullanan, elektrik transfer kullanan arkadaşlar bu akü %100 tam şarjlıyken %100 tam şarjlıyken %80'ini kullanıyor. %80'ini kullandıktan sonra üzerine yükle aynı şekilde yürüme yaptırıyor. Bu %80'in bittikten sonra %20'ni %10'a indiriyor. %10'a indirdiği takdirde bu sefer de 24 voltluk bir akü 13-14 voltlara geliyor. Bu sefer de bunu şarj makinesi tanımıyor. Tanımadığı zaman da bu aküler arızalı diye kenara bırakılıyor. Ayrıca yedek bir tane akü takıyorlar. Bu akü de ıskartaya ayrılmış oluyor arızalı diye. Normalde tam dolu ve yeni bir akü kesinlikle ve kesinlikle tam kapasiteyle 5 saat çalışır. 5 saat çalışır. Vardiyayla beraber, ara molalarla beraber bu 8 saate tekabül eder. Bu akünün bu hale niye bu şekilde geldiğini ve bu akünün niye randımanlı çalışmadığını size ayrıca ben size anlatacağım sonra.
Akümüzün suyunu boşalttık. Bu kapağını açacağız. Kıska. Arasını ters gidiyor yani. Kapat.
3.
Şu anda akümüzün gözünü suyunu boşalttık, açacağız. Şu anda hücremizin içinde bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Bir görelim bakalım. Gördüğünüz gibi akümüz olduğu gibi sülfata dönmüş. Orta kısımlar bembeyaz kristalleşmiş ve olduğu gibi sülfata dönmüş. Bu sülfata dönmesinin ilk başta sebebi birincisi bir akünün normalde %80'ini kullanırsın, %20 kısmı şarj makinesi tanıma amaçlıdır. Eğer siz bu aküyü %20'sini kullanıp da %10'unu da kullanmaya kalkarsanız bunu şarj makinesi kesinlikle ve kesinlikle tanımaz. Tanımadığı için de bunu kullanan arkadaşlar bu akü arızalandı ve bu akü kullanılmaz diye, çünkü şarj makinesi de görmüyor bu aküyü. Görmediği için de bunu ayırıyor bir kenara depoya, orada bir ay, 2 ay, 3 ay, belki bir sene bekliyor. Bir sene beklediği için, ben de bir sene beklediği için Otomatik benzin içine koyduğunuz saf su belki tam da saf su olmayabilir. Yani bu akü çalışırken tam şarjdayken 1.29 asit vardır bunun içinde. Siz bunun enerjisi kullandığınız zaman bu enerjiyi otomatikman plakalar üzerine emiyor. Emdiği zaman geride sadece suyu kalıyor. Suyu kaldığı zaman da bunu genellikle şarja bağlarken yanlış kullanım olarak ilk önce suyunu koyuyorlar, sonra şarja bağlıyorlar. Bu esnada devamlı taşırmalar meydana geliyor. Bunun doğru kullanım esnası ilk önce şarja bağlarsınız, üzerindeki asidi kusturursunuz, normal bir seviyeye gelir seviyesi. Gece kaynama esnasında buharlaşan, ısınan aküden buharlaşmanın dolayı sabaha kadar eksilen bu saf su üzerine çok minimum bir saf su eklersiniz. Yani akşam koyarsınız yarım aşama saf su, sabahleyin koyarsınız belki bir çay bardağı saf su. Bu gece yani burada kaybettiğiniz suyu ilave etmiş oluyorsunuz. Yani doğru kullanım sabahları tamamlanır. İkincisi, bir akünün %80'ini kullanıp da %10'unu da tekrar kullanmaya devam ederseniz bu akünün 24 volttan 12, 13 veya 14 voltlara geldiği zaman şarja bağlı zaman o şarj makinesi kesinlikle ve kesinlikle bu aküyü kabul etmez. Çünkü tanımıyor, görmüyor. Yani 18, 19 belki 20 voltları görse orada zaten diyecek ki bu akü boş. Ben bu şarj makinesi diyecek ki ben bu aküyü dolduracağım. Ama belli bir seviye aşağı geldiği zaman bunu görmüyor. Görmediği için de bunu da kenara attığınız takdirde bu içine koyduğunuz saf su zamanla içindeki kireçlerle beraber şu gördüğünüz oksit aksamı hapsoluyor, üzerini kapatıyor ve kesinlikle ve kesinlikle çalışmamasını engelliyor. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle ve kesinlikle çalışmamasını engelliyor komple. Olduğu gibi. Ve bu da oksidin üzerini kapattığı için bir sene beklediği zaman bu kesinlikle çalışmayacak. Çalışmaması tek sebebi sülfattır. Ama biz bunun için özel bir ilaç tasarladık. Nasıl evlerde, lavabolarda kireç çözücü olarak kullanılıyorsa biz de bunun için ayrıca içindeki sülfatı çözmek için ilaç tasarladık. Ve onun için ayrıyetten bir makinemiz var. Bunu tekrar içine koyacağım. Bütün sularını boşaltacağız ve bu sülfat çözücü ilacımızın içine koyacağız ve hepsini şarja bağlayacağız. Ve bir hafta şarjda kalacak. Bizim şarj makinesi radyo frekansıyla çalıştığı için 10 amper veriyorsa 10 amperi veriyor, geri alıyor. Veriyor, bir daha geri alıyor. Yani 10 ampere çıkıyor, 10 amperden tekrar sıfırlıyor. Yani kesik kesik verdiği için ve içine de bu ilaçtan koyduğumuz takdirde içindeki o hapsolmuş olan bu kurşun oksit tekrar açığa çıkmış oluyor. Ve tekrar kapasiteye vuracağız ve bu aküyü biz 4 saate bir ayarlayacağız.
Ki yıpranmışlığı var. Yıpranmışlığı var. Şuralarda gördüğünüz gibi şu alt kısımlarda ve genellikle dış kısımlarda oluyor. Ve ince plak olduğu için ama iç kısımlar o kadar fena değil. İç kısımlar o kadar fena değil. Ben bu aküyü 4 saate göre çalıştım. 4 saate göre çalıştırdığım takdirde normalde 6-6,5 saat civarlarında bir çalışma seviyesi olur. Yani yeni bir akü eğer 8 saat gidiyor diye söylüyorlarsa yanlış. Yeni bir akünün gideceği tam full çalışma saati 5 saattir. Bunun içine yemek saati, çay saati, mola saatleri bunu eklediğiniz zaman 8 saate tekabül eder. Ayrıca bir şey daha, bu tarz aküleri kesinlikle ve kesinlikle ara şarj yapmayın. Ara şarj yaparsanız bu akülerin belirli bir kısmını kullanıyorsunuz, belirli bir kısmını kullanamıyorsunuz. Onu ayrıca bir tane 2475, onun da videosunu çekeceğim, onu ben size atacağım. Bu şekilde ben bunu tekrar kapasiteye vuracağım, şarja bağlayacağım, sülfatlı koyacağım. Onları tekrar size bir daha video çekeceğim. Şu anda teşekkür ederim.